Merhaba Ayaz Müzik takipçileri, ben Murat. Sıkça sorulan sorular bölüm otuzdayız. Diğer yirmi dokuz bölüm için üst taraftaki linki tıklamanız yeterli. Bu bölümlerde neler işledik hatırlayalım. Bağlama alırken nelere dikkat edilmeli? İşte, e, bağlama çalarken nelere dikkat edilmeli? Bu yolda giden arkadaşlara tavsiyelerimiz nelerdir, e, nelerdir vesaire. Bütün konuları burada sizinle paylaştık, paylaşmaya da çalışıyoruz. Bunların devamını getireceğiz. Farklı konular var sıkça sorulan sorular bölümü içerisinde. Şu an otuzunu da, e, hatırlayamıyorum net olarak. Bunu tabii ki, e, siz kanal içerisinde araştırırsanız görürsünüz neler paylaştığımızı, sizler için faydalı bilgiler. Şimdi otuzuncu bölümde bağlama aldıktan sonra nelere dikkat edilmeli? Yani yeni aldığımız bir bağlamada nelere dikkat edeceğiz? Onu nasıl koruyacağız? Biraz ondan bahsedelim. Aslında yeni olsun, ikinci el olsun hiç fark etmez. Aldığımız bir bağlamayı nasıl koruruz? Bunları söyleyelim. Bağlama alırken nelere dikkat edilmeli adlı bir video yayınlamıştık. Şimdi bu videoda bağlama aldıktan sonra nelere dikkat edilmeli? Tabii almakla bitmiyor. İlk etapta yeni aldığımız, e, bu işe gireceğimiz için, yani müzik yapacağımız için, bağlama, türkü çalacağımız için aldığımız bağlamanın yakasını bırakmamak lazım. Yani bol bol oturup çalışmak lazım arkadaşlar. Aldık bağlamayı, astık duvara, kaldı olmasın diye her gün düzenli bir şekilde çalışmamız lazım. İlk önce bunu unutmayalım. Ardından bir bağlamam var elimde, örnek amaçlı aldım. Şimdi, e, kış mevsiminden örnek göstereceğim. Kış, e, mevsiminde olduğumuz için Türkiye'de en azından öyle diyelim. E, kış mevsiminde bağlamayı nasıl koruruz? Biraz onlardan bahsedelim. Şimdi yeni bağlamayı alan arkadaşlara genelde satıcılar söylemez. E, şöyle koru, böyle koru diye. İşte biz de, e, orada devreye giriyoruz. Şimdi bağlamanın normal şöyle ince kılıfı oluyor arkadaşlar. Şöyle bir ince kılıfı oluyor. Bir de şöyle kalın bir kılıfı oluyor bağlamanın. Kalın, sert bir yağmur su geçirmez, fırtına işlemez bir kalın kılıfı oluyor. İki şekilde, bir basit bizde, bir de kaliteli kılıf örneği gösterdim size. Niye gösterdik? Bu bağlamanın her iki kılıf içerisinde de durması sakıncalıdır. Çünkü şöyle düşünün, eğer bu kılıfların içine biz girseydik kaç dakika kalabilirdik? Mantığıyla yaklaşalım. Çünkü ağaç da bir canlı olduğu için e, kılıfın içerisine koyduğumuzda nem, rutubet, buharlaşma yapar, ter yapar. Bu teri çektiği zaman ağaç ilk önce hemen sapına zarar verir, kapağına zarar verir, gövdesindeki e, işte e, yaprak birleşenlere zarar verir, araları açar, e, burguları şişirir. Bu tür sorunları olur.
Ee, yani dediğimiz gibi kılıfların içinde bekletmek çözüm değildir. İşte çocuklardan koruyalım, misafirlerden koruyalım, geldiler, kurcaladılar, karıştırdılar, ya işte görmesinler, etmesinler diye kılıfın içine koyduğumuzda dediğimiz gibi sapı yamulabilir. Şu düz sap zamanla böyleyken artık bu hale gelebilir ve sazımızı bozar. Yeni de alsak ikinci elde. Kapağın çökmesine neden olur. Yine düz bir kapak düşünün. Bu e, rutubete, neme kaldığı için kapak iyice çöker, bombey yani yuvarlak bir hale alır, çökük bir hale alır. Bu burgular plastik olanlar varsa onlar da çok etki etmez ama ağaç olanlarda gacır gucur sesler çıkartır. Yani bunu çevirdiğimizde gaj guj sesler çıkıp zor dönüyorsa anlayın ki bu nemde, rutubette kalmıştır. Sakıncalı bir durumdur. Yani e, bu şekilde bağlamaya zarar verir. Kılıfta kalması, bağlamanın kılıfta kalması. Şimdi çoğu diyor ki biz kılıfa koyuyoruz, asıyoruz, yine de asıyoruz. Hayır, ama kılıfta kaldığı için olmuyor. Bağlamayı çıplak bir vaziyette bu şekilde çocukların ulaşamayacağı bir yere, e, nem, kışın nem rutubet olmayan, sürekli işte e, kombinin çalıştığı, işte bu kalorifer peteklerinin, işte sobanın yandığı bir odada muhafaza etmek daha mantıklı olur. Çünkü sıcak ortamda bağlama eski e, halini kaybetmez. Ama soğuk nemli bir ortama götürdüğünüzde, e, rutubetli bir ortama götürdüğünüzde nemi rutubeti çektiğinde sazınız az önceki söylediğim deforme, bozulma olaylarını yaşamış olur. Kışın sıcak odalarda bunları koruyalım e, arkadaşlar diyorum. Şimdi bir de asmak yeterli olmuyor. Astık bağlamamızı, sağlam bir çivi yaptık veya vida neyse işte bu sizin ustalığınıza kalmış bir şey. Astık diyelim bağlamayı. Bağlamanın gövdesi duvara direktmen temas etmeyecek. Çoğu duvarlarımız işte tırtırlı olduğu için bu harçlardan vesaire olaylardan yine siz anladınız. Şimdi sürekli astığımız için böyle gelen giden elleyip asıp kaldırmaya çalışacağı için, çünkü bağlamanın meraklısı çok biliyorsunuz arkadaşlar. Orada ne yapacak? Bağlamanın dış yüzeyi çizilecek ve duvardan nem rutubet, e, bir evde rutubet nem yoksa bile gene de az bir miktarda vardır. Dışarıdan ister istemez çeker. İşte arkasına bir koruyucu bir şey koymaz. Duvarla direkt temas ettirirsek, bu bölümü şöyle yapıştırırsak nem rutubet ister istemez çeker. Onun için de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Arkasına kalın bir örtü koyduktan sonra şöyle sarkıtabilirsiniz. Veyahut da nalburlarda satılıyor, şöyle kare strafor diyoruz biz, ben diyorum ya da bilmiyorum. Şöyle kare straforlar var, bir lira iki lira, çok değil. Onlardan silikonlu alın, teknenin geldiği yere şöyle duvara yapıştırın. Tekne oraya geldiği zaman nem rutubet almasın ve dışarıdan gelen çarpmalara vesaire önlemlere karşı dayanıklı olsun. Bağlamanızı bu şekilde koruyabilirsiniz. Kılıfın içinde kalmayacak.
Basit kılıf da olsa, kaliteli kılıf da olsa kılıfın içinde kalmayacak. Yani kılıf taşıma çantasıdır, adı üzerinde, bir yerden bir yere götürmek içindir. Sazınızın başına işte sap atması gibi, kapak çökmesi gibi, burguların şişmesi gibi olaylar gelebilir. Ee, işte ondan sonra çıplak bir vaziyette duvara asmak lazım. Duvara gelen kısma, teknenin duvara geldiği kısma da bir şey kullanıp bir formül bulup duvara temas etmesini önlemek lazım. Gardırobun içine kesinlikle koymayın arkadaşlar. Kapalı bir alan, alan olduğu için e, nem daha çok vardır orada. Havasız bir ortamdır. Gardırobun içerisine koymayın. Çekyatın üstüne bu şekilde koyup günlerce, saatlerce bekletmeyin. Bir yere dayayıp böyle alıp sazı şöyle bir yere, bir yere dayayıp saatlerce, günlerce bekletmeyin. Tamam arkadaşlar. Ranzanın altına atmayın. Bunları çok duyduk çünkü. Ranzanın, divanın altına atmayın. Üstüne bu şekilde koymayın. Sağa sola dayamayın. Gardırobun içine, üstüne koymayın. Bunlar otomatikmen bağlamanıza zarar verir arkadaşlar. Çünkü saz bu şekilde bir yerde durduğu zaman sap yine atma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Vesaire. Saz ayaklıkları var. Şu şekilde standlar var sazlarımızı koymak için. Bunların üzerine de koymazsanız daha garanti olur. Demek istediğimi herkes anladı. Herkes de bilir. Şöyle standlar oluyor. Sazlarınızı, gitarlarınızı koyuyorsunuz. Burada sap atabiliyor. İlk önce sap atabiliyor. Yani sapınız bozulabiliyor, yamulabiliyor. O yüzden bu standlara da koymayın. Asmanız en garantisidir arkadaşlar. Sürekli çalmıyorsanız, bir ay, iki ay, üç aylık bir zaman diliminde bir yere gideceksiniz, bir şey olacak, çalmıyorsanız telleri komple gevşetin, boşa alın arkadaşlar. Çünkü teller alttan baskı, şurada üstten baskı yaparak sazı ikiye katlıyor. Bildiğiniz arkadaşlar saz şöyle düzken teller onları çekip ikiye katlıyor. Tabii böyle kağıt gibi değil de bu zamanla oluyor. Çok ufak deformeler, bozulmalar büyüyebiliyor. Evet arkadaşlar, bizim anlatabileceğimiz bu kadar. Bağlama e, nasıl korunur? Bu şekilde korunur. Yazın bakması kolaydır, onu da söyleyelim son kez. Yazın her yer sıcak olduğu için sıkıntı yaşamayız ama yine de rutubetli alanlarda korumak gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. E, çalmayı bilmeyen, e, kendince bir şeyler yapmak isteyen arkadaşlara da bağlamalarınızı vermeyin. Akordunu gereksiz yere bozmasın, sağa sola çarpıp veya kırmasın veya bozmasın. Evet arkadaşlar, sıkça sorulan sorularında e, otuzuncu bölümünü bitirmiş oluyoruz. Çok hızlı konuştuysam affola. E, yani sizlere yardımcı olmak e, için bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada hala videolarınızı bekliyoruz. E, talepler çok yoğun, çok güzel talepler var. E, yanılmıyorsam beş veya altıncı videoyu yayınladık. Takipçilerimiz adlı videoları. Beni sürekli takip edenler bilir, ne demek istediğimi anlar. Ee, dediğim gibi videolar kısa zamanda gelsin arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Başka bir sıkça sorulan sorularda sizlerle buluşmak dileğiyle iyi günler.